Bravo kediler, bravo. Kimseye eyvallahımız yok. Çoğu kimseden de alacağımız var. Alacaklarımızı da helal etmiyoruz kediler. Oldu mu? Yunanistanlı çakallar gibi. Kimseye hakkımızı helal etmiyoruz kediler. Oldu mu? Bravo kediler, bravo. Madem kimse borcuna sadık değil, niye ben onları affedeyim kedi? He? Biz borcumuza sadığız. Enayi miyiz kedi? Madem onlar çakal, hakkımızı helal etmiyoruz kediler. Çocuklarından çıksın. Madem onlar evliler, madem onların çoluğu çocuğu var, niye onun çoluğuna çocuğuna bağışlayayım alacağımı? Çoluğundan çocuğundan çıksın kedi. Onlar çok uyanık ya, çok akıllılar ya onlar. Orospu çocukları kedi. He, hakkımızı helal etmiyoruz kediler. Hem bu dünyada hem öbür dünyada, oldu mu? Bravo.